Bazen karmaşık metinlerin içine dalmak göz korkutucu olabilir, değil mi? İşte bu çalışmamızda tam da bunu kolaylaştıracağız. Kur'an'ın en önemli surelerinden Âl-i İmran'ın derinliklerine ineceğiz ve ana mesajlarını sadece birkaç dakika içinde hap gibi size sunacağız. Hazırsanız hadi başlayalım.
Peki, 1400 yıl önce yazılmış bir metin bugünün dünyasına bize ne söyleyebilir? Hadi gelin Kur'an'ın 3. suresi olan Âl-i İmran'a, yani İmran ailesi suresine bir göz atalım ve bu sorunun cevabını beraber arayalım.
Sağlam bir bina inşa etmek istiyorsanız işe temelden başlarsınız. İşte Âl-i İmran suresi de tam olarak buradan, en temelden başlıyor. İnancın sarsılmaz temeli olan Allah'ın birliği ve onun vahyinin doğası.
Bu açılış ayetleri aslında bize büyük resmi gösteriyor. Kur'an'ı yepyeni bir başlangıç olarak değil, aksine ondan önce gelen Tevrat ve İncil gibi kutsal metinleri doğrulayan o ilahi rehberlik zincirinin bir halkası olarak konumlandırıyor.
Şimdi sureyi gerçekten ilginç kılan bir noktaya geliyoruz. Çünkü sure bize sadece ne okuyacağımızı değil, onu nasıl okumamız gerektiğini de anlatıyor. Metnin içinde iki tür ayet olduğunu söylüyor. Muhkemat, yani anlamı apaçık olan, inancın temelini oluşturan ayetler ve müteşabihat, yani sembolik, derin anlamlar taşıyan ve nihai yorumu sadece Allah'a ait olan ayetler.
Evet, şimdi de surenin tam kalbine inelim. Adını aldığı o meşhur aileye, yani İmran ailesine. Bu bölümde Kur'an'ın İsa ve ailesine nasıl baktığını, o kendine has perspektifine göreceğiz.
Bu anlatıyı tam olarak anlayabilmemiz için surenin bize sunduğu kilit bir kavram var. İstifa, yani ilahi seçim. Peki ne demek bu? Basitçe Allah'ın ilahi bir amaç için birini veya bir şeyi en saf haliyle seçmesi demek.
İşte bu ıstıfa, yani ilahi seçim kavramı bakın nasıl işliyor. Adem, Nuh, İbrahim'in ailesi ve İmran'ın ailesi. Bu liste aslında bize şunu söylüyor. Allah, tarih boyunca insanlığa rehberlik etmek için belirli kişileri ve aileleri özel olarak seçmiştir. Bir zincir gibi, kesintisiz bir hat.
Ve bu zincirin önemli bir halkasında, anlatının merkezinde Meryem'i görüyoruz. Onun Allah'a olan o eşsiz bağlılığı ve adanmışlığı öne çıkarılıyor ve tüm bu adanmışlık meleklerin ona bir oğul müjdesi getirmesiyle taçlanıyor.
İşte tam bu noktada sure çok güçlü, çok çarpıcı bir teolojik argüman sunuyor. İsa'nın babasız, yani mucizevi yaratılışını Adem'in yaratılışıyla kıyaslayarak açıklıyor. Düşünün bir, İsa'nın babası yok. Adem'in ise ne annesi var ne de babası. Sure diyor ki ikisi de Allah için aynı derecede kolay. Sadece ol demesi yetti.
Şimdi bu derin teolojik konulardan tarihin çok somut, çok gerçek bir anına geçiş yapıyoruz. Sure, Uhud Savaşı'nı adeta bir vaka analizi gibi ele alarak bir topluluk için inanılmaz pratik dersler çıkarmamızı sağlıyor.
Bakın, Uhud sadece bir askeri yenilgi olarak anlatılmıyor burada. Sure bu olayı bir imtihan olarak çerçeveliyor ve bize zaferin nasıl bir anda yenilgiye dönebileceğini adım adım gösteriyor. Ve her şeyin başlangıcı neydi biliyor musunuz? Tek bir emre itaatsizlik.
Kur'an'ın bu acı verici olaya bakışı da çok ilginç. Bunu bir ceza olarak değil, aksine bir test, bir sınama olarak sunuyor. Kimin gerçekten inandığını, kimin sadece öyle göründüğünü ortaya çıkaran ilahi bir sınav bu. Peki tüm bunların bizim için anlamı ne? Neden önemli? Çünkü Uhud'dan çıkan dersler sadece o gün için geçerli değil. Birlik, disiplin, zor zamanlarda sabır, bunlar her dönemde, her topluluk için geçerliliğini koruyan altın kurallar.
İşte Uhud'daki bu çok spesifik olaydan ve dersten sonra sure kamerasının açısını genişletiyor ve bu kez tüm insanlığa sesleniyor. Evrensel bir çağrı yapıyor.
Bu çağrı aslında bütün dinlerin mensuplarına bir diyalog kapısı aralıyor. Diyor ki, gelin farklılıklarımıza değil, ortak noktamıza odaklanalım. Ortak bir kelimede buluşalım.
Peki nedir bu herkesi birleştirecek ortak kelime? Surenin cevabı çok net ve basit. Saf tevhid. Yani sadece ve sadece tek bir Allah'a inanmak ve ona hiçbir şeyi ortak koşmamak. Zaten bu İbrahimi dinlerin hepsinin paylaştığı en temel miras değil mi?
Ve bu ortak zeminin, bu saf inancın en kusursuz modeli olarak da karşımıza İbrahim peygamberi çıkarıyor. Diyor ki, bakın İbrahim ne Yahudiydi ne de Hristiyan. O, bu etiketlerden çok önce vardı. O, kendini tamamen Allah'a teslim etmiş biriydi, yani bir Müslümandı.
İşte bu yaklaşım surenin belki de en can alıcı mesajını gözler önüne seriyor. İslam'ı yeni, diğerlerini dışlayan bir din olarak değil, tam tersine Allah'a teslimiyetin o en temel, en evrensel hali olarak tanımlıyor. Herkese açık bir davet gibi.
Âl-i İmran suresinin bu soruya cevabı net. Ortak kökenimize, o ortak kelimeye geri dönmek. Yani bize 1400 yıl öncesinden gelen ama bugün belki de her zamankinden daha fazla ihtiyaç duyduğumuz bir soruyu bırakıyor. Bizi ayrıştıran onca şeye rağmen birleştirecek o ortak zemin ne olabilir?